WandaVision dizisi çıktığından beri son hızında en iyi şekilde ilerliyor ve dizide sevgili ikizlerimiz Tommy ve Billy, yani süper kahraman isimleriyle Speed ve Wiccan şimdiden güçlerine kavuştu. Artık onların M C U'da önemli rol oynayacakları belli olduğuna göre ve bunu söylerken Young Avengers'ı kastediyorum, biraz ikizler hakkında bilgi sahibi olmak gerek diye düşünüyorum. İşte bu yüzden bu videoda Wanda ve Vision ikizlerinin kim olduğu hakkında konuşacağız. Wanda Maximoff, yani namı değer Scarlet Witch, babası Magneto'nun dünyaya verdiği zararlardan ve mutant olmasından dolayı asla normal bir hayata sahip olamamıştır. Hayatı boyunca sürekli dışlanıp ucube olarak görülen Wanda, Avenger olduğu ve Vision ile evli olduğu bir dönemde huzurlu aile yaşantısı ister. Ama bir mutantın ve bir Sentozoid'in çocuğunun olmasının ne kadar zor olduğunu tahmin edebilirsiniz. Wanda da hamile kalabilmek için gerçekliği değiştiren güçlerini kullanır ve kendisini Vision'dan hamile bırakır. Çocuklar doğunca da onlara Billy ve Tommy isimlerini verir. Ama daha önce de söylediğim gibi söz konusu onların durumu olunca Wanda'nın güçleriyle bile çocuk sahibi olmanın bir bedeli vardır. Daha sonradan çocukların ruhlarını Mephisto isimli bir şeytandan parçalar taşıdığı anlaşılır ve Mephisto da çocukların ruhlarını emerek dünyaya gelir ve onları ortadan kaldırır. Bu sayede Wanda'nın huzurlu aile yaşantısı hayali suya düşmüş olur ve olayları hatırlamasın diye akıl hocası Agatha Harkness tarafından anıları silinir ve çocukları olduğunu yıllarca hatırlamaz. Ta ki Avengers Disassemble olayına kadar, ama konumuz bu değil tabii ki. Çocuklara gelince, çocuklar yıllarca ölü sanılır ama daha sonra çocukların ruhlarının reenkarne olmuş halleri bir şekilde iki ayrı çiftin çocuğu olarak yeniden dünyaya gelirler. William Kaplan ve Thomas Shepherd isimli kan bağı olmayan ama ikiz gözüken iki ayrı çocuk olarak. Tommy tıpkı amcası Quicksilver gibi beyaz saçlı ve süper hızla dünyaya gelir. Ama kardeşinin aksine Billy ise annesi gibi güçlere sahiptir. Gerçeklik, çarpıtma, uçuş ve telekinezi gibi yeteneklerle. Bu ikizler bu yeteneklerle tabii ki boş durmazlar. İkizlerden biri, yani William, kariyerine Young Avengers'ta ilk olarak İskandinav mitolojisini sevdiği için Asgardian kimliğiyle başlar ve daha sonra Wiccan ismiyle de devam eder. Young Avengers görevi sırasında da kardeşi Tommy yani Speed ile de tanışır. Ve sonra o da ekibe katılır. Evet, işte bu kadar. Biliyorum bu videoda çocukların reenkarne olmuş hallerinden, yani yeni hayatlarından çok söz etmedim. Ama videodaki amaç ikizlerin kö- ana kökenini anlatmaktı. Daha fazlası değil ama eğer istenirse karakterlerin özel olarak hayatını anlatan videolar da yaparım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.